Sonunda o çok popüler olan ürünü de aldım. Ben buna ne olduğunu hatırlamıyorum ya. Çok tatlılar. Evde de herkes. Bazen şöyle tepeden topluyorum. Gerçekten bayıldım. İki tarafa da takmayı planlıyorum. Dünyanın en rahat pantolonu. Herkese selam arkadaşlar. Bu ay çok güzel alışverişler yaptım. Küçük büyük benim için çok hoşuma giden şeyler aldım gerçekten. Şanslı bir aydı. Çoğunu da indirimden yakaladım. Kargo ile sipariş ettim. Bazılarını mağazadan aldım. Hatta daha yolda gelecek olan ürünler var ama onları artık bekleyemedim. Çünkü kullanmak istediğim ürünler de var. Belki daha sonra başka bir videoda paylaşabilirim. Kargo açılışına başlıyorum rastgele. Bazılarını da unuttum mesela. Şunun içerisinde ne olduğunu bilmiyorum da. Hmm. Bu D vitamini sanırım. Evet. Bu nasıl açılıyor ya? D üç K iki vitamini. Ben zaten D vitamini kullanıyorum. Doktora her gittiğimde mutlaka doktorum yazıyor. Hap şeklinde olandan kullanıyorum haftada bir defa. Ama D vitamini K iki vitamini ile beraber daha ikisi birlikte daha etkili olduğu için bunu da almak istedim. Hani doktorun onayıyla kullanacağım. Hem de evde de herkes, ailede herkes kullanır diye. E çok güzel paketi şöyle altmış milim bu. Kutusunu çok beğendim. <laughs> Şimdi çok heyecanlı olduğum bir paket daha açacağız. Umarım kumaşı da güzeldir. Çünkü duruş çok güzeldi. Koca pakette jelibon çıktı içinden. Ya şuna bakın. Ya kesimi o kadar güzel ki tam şöyle daralarak iniyor bele doğru. Burası önü, burası arkası ve kumaşı da kaliteli gerçekten. Baskıları da yıkanınca çıkacak gibi durmuyor çok fazla. Yani şu an bayıldım buna. Hatta aynısının siyahını da sipariş etmiştim. Onu da açacağım. Yine koca bir paket jelibon. <laughs> Çok tatlılar. Ve yine kesimi, kalitesi bence çok güzel. Bu tarz crop tişörtleri çok seviyorum gerçekten. Yani taytın ve jeanlerin üzerine yazın çok güzel oluyor. Şimdiden ben de yaza hazırlık yapmaya başladım. Bayıldım ikisine de. Belki de alışverişin en iyi parçaları onlardır. Çok mutluyum ya. <laughs> Ben saçlarımı bazen şöyle tepeden topluyorum. Yarım, sıkıca. Ama hep toplarken şuralarım böyle şey kalıyor bazen, tarak izi gibi.
O yüzden tamamen pürüzsüz olduğu olması için ya da at kuyruğu yaptığım zaman şu kısımlarla tamamen pürüzsüz bir görüntü olması için aldım bu tarağı da. Krepe tarağını zaten kullanıyorum. Yani kaliteli gibi. Çok önerilen de bir üründü zaten. Bu da işime yarayacak ürünlerden bir tanesi. Bunun paketini annem açmıştı. <laughs> Kargo paketini. Şu an çok popüler olan TikTok ve Instagram'da bandanalar var ya. Bu arada ben küçükken bandana çok fazla kullanırdım. Hatta annemin söylediğine göre bebekken kulaklarım hafiften kepçeymiş. E, şu anda değil. Annem hep bandana takarmış ki kulaklarım düzelsin diye ve düzelmiş. Şimdi bir tanesini de denemek istiyorum. Beyaz olana makyaj bulaşmasın. Küçüklüğümden beri bandana, taç, toka çok fazla takarım. Bunu da eğer cilt bakım videosu çekersem kullanabilirim belki. Videolarda tamamen şu öne getiriyorlar ya, çok hoş duruyor bence. Bunu da annem açmıştı yine <laughs> geldiğinde. Söğütlü Silver'dan da gümüş küpeler aldım. Şimdi ben küpe takmayı da çok seviyorum. Bir de kulağımda çok fazla delik var. Ama ben genelde şu kıkırdak bölümlerine çok fazla küpe takıyorum. Hani orada küpeleri değiştiriyorum. Şu önler hep boş kalıyor. Halkada da sadece büyük takmayı seviyorum ama günlük kullanımda büyük halkayı çok fazla kullanamadığım için oraya daha hafif bir şeyler gerekiyor. Ben de şu zincirlerden alıyorum. Bunu daha önce de almıştım. Eyvah dolaştı. Daha önce de almıştım bu zincirlerden. Böyle iki sıra dolayarak kullanıyorum. Tek tarafıma takıyordum. Tek tarafıma başka küpe takıyordum. Tekini Nesli'ye verdim. Diğerini de kaybettim. Şimdi iki tane daha sipariş verdim ve iki tarafa da takmayı planlıyorum bunu. Hiç renginde solma, kararma gibi bir şey olmuyor. Gümüş zaten. Yani çok memnun kaldığım için tekrar sipariş verdim. Bunlar günlükte çok güzel duruyor çünkü. Sonunda o çok popüler olan ürünü de aldım. Arbutin Serum. Şimdi diğer videolarda biliyorsunuz çok fazla sivilce sorunu yaşadım ben geçtiğimiz yıl. Çok şükür kurtuldum hepsinden. Nasıl kurtuldum, neler yapıyorum bunun da videosunu çekebilirim. Şu anda da hafif kalan böyle kırmızı ya da rengi biraz sönmüş sivilce lekeleri var. O izleri geçirmeye çalışıyorum. Daha önce aldığım cilt bakım ürünlerinin hepsini de çok aktif bir şekilde kullanıyorum zaten. Hepsinden çok memnunum. İzler de geçmeye başladı. Bir de şu an retinol kullanıyorum. Kış olduğu için biraz daha rahat kullanıyorum. Cildimi çok fazla soyuyor sadece. Ee, yaz geliyor. Havalar birkaç aya ısınacak. Yani retinol için son iki ay diyebilirim. Hani yazında Yine lekeler için kullanmaya devam etmek istediğim ürünler var. Bunların bir tanesi Arbutin. İçinden bir de tester çıktı. Hyaluronik asit artı B beş. Bu testerlar normal ürüne göre daha etkin oluyor bence. Şu an kullandığım hyaluronik asitte de aynısıydı. Aldığım markadan testerını denedim ve muhteşemdi. Ya, yine çok memnunum ama testerın etkisi sanki <laughs> bambaşkaydı. Şöyle bir kutuda geldi. yüzde iki oranında arbutin ve içerisinde hyaluronik asit de var bunun. Arbutin de hyaluronik asitle beraber kullan-, kullanıldığında etkinliği daha iyi oluyormuş. Bunu da başlayacağım kullanmaya. Umarım güzel sonuçlar alırım. Bu çok övülen bir markaydı zaten. Ee, bu yüzden de bu markayla başlamak istedim Arbutin rutinine. Kıyafet kargolarını da makasla açarken çok tedirgin oluyorum. Ve bu bir pijama takımı. Ben bunun böyle pembe tonunu kullanıyorum zaten. Şöyle hafif saten takım. Bu da altı. Pembesini kullanıyorum zaten. Çok memnunum. O yüzden siyahını da beğendiğim için siyahını da sipariş etmiştim. Şu çilek. Bunu da yine Trendyol Milla'dan aldım. Pijama da Trendyol'dandı. Bu da şöyle. Bu tarz croplara da bayılıyorum. Yani kolları şöyle gelen, omzu açık. Crop da gerçekten çok güzele benziyor. Ve kumaşı da kaliteli ve sıkı duruyor. X small beden aldım ben. Denedikten sonra belki Instagram'da fotoğraf paylaşabilirim bununla. <clears throat> Bu ne hatırlıyorum? Ha, bu ürünleri aldığımı unuttum. Yine içinden tester çıktı. Ee, şimdi bu markayı okuyamıyorum. <laughs> Ama şöyle göstereceğim yakından. Ah. Bir tanesi B beş. Ee, ben buna ne olduğunu hatırlamıyorum ya. Tekrar <laughs> kutuyu açacağım. Yani şunu hatırladım görünce ama bunu hatırlayamadım. Bu nemlendirici, tamam. Gözenek sıkılaştırıcı, nemlendirici hem de yağlı ciltler için önermişlerdi. Benim de cildim yağlı. O yüzden bunu almıştım. Diğeri de şu popüler bal serum. İçerisinde bal ekstratı var. Bunu da çok merak ediyorum ya. Gerçekten bunun yorumları da çok güzeldi. Marka yine çok övülüyordu. Denemek için sabırsızlanıyorum ama e, bu rutinlere tek tek başlayacağım. Yani ilk önce Arbutin'e başlayacağım. İlk bir hafta kullandıktan sonra diğer ürünleri tek tek ekleyeceğim rutinime. Bu da bal serum. Bu da yani hyaluronik asit gibi sanırım Ee, gece gündüz kullanılabilecek bir ürün diye düşünüyorum. Biraz araştırdıktan sonra kullanmaya başlayacağım. E, hepsini aynı anda rutinime eklersem ve eğer ki herhangi bir sivilce sorunu olursa hangisinin yaptığını çözemeyebilirim. Bu yüzden de parça parça gidiyorum. Testerları da ne koymuşlar? Bu ginseng, hyaluronik asit, vitamin C, vitamin A, bir kremmiş bu sanırım. Bir de vitamin C beyazlatıcı krem. Bunlar için de çok teşekkür ederim. Başka bir şey kaldı mı? Son olarak da e, mağazalardan yaptığım alışverişleri göstereyim. Bunu da Bershka'dan aldım. Bu ipli bir elbise. Yani şöyle giydikten sonra şu belini belindeki iplerden bağlayabiliyoruz. Bunu daha çok Nesli kullanır. Onunla beraber <laughs> karar verip aldık. Ama çok güzel bir elbise gerçekten. Penyesi de çok güzel. Beyaz spor ayakkabılarla çok tatlı olacağını düşünüyorum. Diğer alışverişimde Zara'dan şöyle beli lastikli bir pantolon aldım. Arkaları cepli. Bunların kodunu da bırakırım bu arada alta. Şöyle arkadan cepli ve yandan da cepli. Şöyle paça kısmı katlanmış bir şekilde. Dünyanın en rahat pantolonu. Keşke daha fazla rengini üretseler de alsam. Belki bunu bile yedekleyebilirim. Yani gerçekten dünyanın en rahat pantolonu. Yazın croplarla muhteşem olacak zaten bu da. Fırlatıyorum resmen bütün ürünleri. Yine Zara'dan aldığım bir eşofman altı. Yazın ben eşofmanı çok giyiyorum. Çok rahat ediyorum çünkü croplarla giyiyorum. Bunun da kesimi çok güzeldi. Aslında eşofmanların biraz bol durmasını seviyorum ama bu bunu daraldım çünkü duruşu çok güzel oldu. Zaten giydikçe bir süre sonra bollaşıyor ya. Yazın croplarla en çok kullandığım zaten bu tarz eşofmanlar. Biraz da dökümlü durunca harika oluyor. Aslında şu an kargoda olan bir sürü ürün var ama henüz gelmediği için onları çekemiyorum. Bir de bu serumları çok merak ettiğim için artık bir an önce kullanmaya başlamak istedim. Beni Instagram'dan da takip ederseniz yakında kullandığım ürünlerle ilgili bilgi veren reel ve storyler de çekmeye başlayacağım. Ve aldığım kıyafet kombinlerini de paylaşmayı düşünüyorum. Instagram linkimi videonun altına bırakacağım. Ürünlerin de linkini ya da isimlerini, kıyafetlerini de barkodlarını aşağı bırakacağım ben sizin için. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.